Selamünaleyküm dostlarım. Arkadaşlar biliyorsunuz yeni balıklar aldım. Onları da bir önceki videoda gösterdim. Onları şimdi yerleştirdim, yerlerine koydum. Bu neonlar biliyorsunuz bayağı böyle bembeyaz gibilerdi. Hayvanlar soğuktan renk değiştirmişlerdi. Gerçek renklerine kavuştular. Onları sizinle böyle tekrardan bir paylaşayım istedim. Burada da yine lepistesler. Yeni aldığım lepistesler, Red Dragonlar. 2 erkek 3 dişi olarak aldım. Bunu sadece nano akvaryum için aldım. Yani normalde 2 erkek 3 dişi gibi az almam. Ama hani çünkü o üreyip tekrardan çoğalması falan bayağı bu uzun zaman alır. Hani onun için böyle sırf bu nano akvaryumda duracak. Burada da yine neonların yanına da bir önceki videoda yine söylemiştim. Bunu yine belirteyim. Yine bir çift farklı bir balık alacağım. Onlar da sadece hani bir çift alacağım. Başka da almayacağım. Neonların yanında öyle takılacaklar. Hani şu anlık düşüncem o şekilde. Ondan sonra yine böyle buraya da böyle bir şey yaptım. Buraya da yeni aldığım betaları koydum. Yani bu akvaryumun üzerinde şimdi bu betalar. En azından anlamanız için böyle detaylı <laughs> anlatıyorum da. Her neyse betalarda böyle yanlarına böyle ufaktan hava da şey yaptım. Çünkü hani havasız yaşamıyorlar mı? Biliyoruz zaten havasız yaşıyorlar. Ama hava verdiğimiz zaman daha hareketli oluyorlar. Yani normalde beta biraz durgun balıktır. Böyle havasız şeyde beslenildiğinde. Onun için yanlarına hava da ilave ettim. Biraz önce şu üstte bunun tam şöyle söyleyeyim. Diğerlerinin üzerinde kapak var. Ama bunda yok. Buna kapak ayarlayana kadar üzerine böyle plexi koydum. O biraz önce böyle kaydı. Burada da hava dışarı çıkmış. Vantuzdan ayarı da bozulmuş. Yani normalde bu şekilde böyle biraz daha hızlı hava veriyorum. Bu da ikinci betam. Elimde hiç beta kalmamıştı. Bunları aldığım iyi oldu.
Bu da üçüncü fil kulak. Diğerleri half moon zaten. Bir de bunun da rengi açılmıştı biliyorsunuz. Yine dediğim gibi soğuktan. Gövdesi biraz daha mavi diye söylemiştim. Buradan da bunu görmüş oldunuz yani. Gösteririm demiştim. Aklıma geldi. Onu da söyleyeyim. Bu da dördüncü. Bu tarz bir betam vardı biliyorsunuz. Videolarımı sürekli izleyenler bilir. Ama hani daha farklı bir türde, pardon, daha farklı renklerde yine beta alacağım. Hani en azından ekstra olmasa bile bunlardan bir tanesini elimden çıkartır. Daha farklı renklerde betalar bulabilirsem alacağım yani. İşte yaza doğru biliyorsunuz bende biraz yer sıkıntısı var. Yaza doğru daha farklı bir şeyler düşünüyorum beta üretimi hakkında. Tabii bu illaki olacak diye bir kaydı yok. Allah nasip kısmet ederse kafamda planladığım bir şeyler var. Değişiklik olmazsa onları yapacağım. Onları da zaten sizinle paylaşacağım. Yani burada alttaki akvaryumda durumlar aynı. Bitki söktüm. Bir değerli arkadaşım geldi. Ona bitki falan filan derken bayağı dağıldı. Şimdi bu akvaryumu neden toparlamadım? Değişiklik yapacağım. O da denk gelirse, hani şöyle denk gelirse, zaman işte işlerden güçlerden böyle bir denk getirirsem, onun için bitkileri tekrardan ekmedim. Yakın bir zamanda baktım yapamıyorum. O zaman tekrardan ekeceğim bitkileri. Şimdi hem sök tekrardan çıkar falan olmasın dedim. Biraz bu şekilde kalsın ki zararı da olmaz. Onun için biraz böyle dursunlar. Ondan sonra dediğim gibi akvaryumu biraz böyle bitkileri azaltmam lazım vesaire vesaire. Onun için biraz değişiklik yapacağım. Onun için hiç ekmedim. Böyle kaldı. Yine bu akvaryumda her şey güzel. Normal devam ediyor. Buradaki gül, bakın filizler iyice coştu.
Hani bunu daha önceden bunun için direkt bir video çekmiştim. Biliyorsunuz. Hani zamanla bunu da göstereceğimi söylediğim için tekrardan bunu da videoda göstereyim dedim. Hani filizler baya şu değil sahi. Şuradakiler falan mesela iyice büyümeye başladılar. Hele arkadaki o aldı başını gidiyor. Çünkü kök salınca daha güçleniyorlar. Bu sefer büyüme daha hızlanıyor. Yani bu da uzadıkça şu an takribi bir 70 santim falan oldu. Bu da uzadıkça yine bunları biraz daha yatıracağım. Ondan sonra 7-8 kök bitkiye ulaşınca bu sefer budama yapacağım. Onu da zaten dediğim gibi sizinle paylaşacağım. Buradan da bitki verdim. Bayağı bir ferahladı. Bunu hemen hemen her videoda <laughs> söylüyorum ama hala yapmıyorum. Bunu boşaltıp temizleyip tekrardan arkaya bir şeyler yapıp düzeltmem lazım. Şunu fark ettim. Bitkilerde budama falan yapmıştım biliyorsunuz, öyle bir videoda yayınlamıştım. Orada kökten söktüğüm bitkiler de vardı. O zaman da bir şeyde akvaryumda bayağı böyle bir bulanıklık olmuştu. İşte o dönemde artık nasıl bir salınım bir şey oldu, bir tepkimeye uğradı ki karidesler bayağı böyle bir hasta bir durumda devam ettiler. Hatta çok eski videolarımdan hatırlarsanız buradaki sakura karidesler de aynı şekilde olmuştu. Hep köşelere falan toplanmıştı. Bunlar da aynı şekilde oldular. Hep böyle yukarıda takıldılar. Bayağı uzun bir zaman. Tabii ilk onu yaşadığım için o olayı da biliyorum. Başladım hemen su tazelemeye. Hatta biraz biraz sanırım bir önceki hani son seferimden bir önceki su değişimimde direkt hiç şey yapmayıp taze su eklemeyip akvaryumları tazeleyip buradaki akvaryumları tazeleyip direkt o şekilde doldurdum. Şimdi Allah'a çok şükür toparlandılar. Hiçbir sıkıntısı yok. Yine her tarafta gezinmeye başladılar. Bizim mavi melek karideslerimiz. Yani durumlar bu şekilde.
Yeni aldığım balıkları tekrardan akvaryumda size göstermek istedim. Neonlar böyle. Ha bir de şey, bunu da söyleyeyim. Kiraz barbus almıştım 3 tane. Yine bunları nano akvaryum için almıştım. Ama bunlar bitkiler tam oturmadığı için biraz da bunlar böyle bitkiyi karıştıran balıklar. Hani yokluyorlar bitkiyi, karıştırma dediğimde o. Burada biraz şey yaptılar, tahrip ettiler. Bitkiler de tam oturmadı biliyorsunuz. Bunu da daha yeni yaptım. Hemen aldım bunları, çıkarttım. O arada zaten neonlar geldi. Neonları koydum. Dediğim gibi balıklar bu şekilde. Şöyle biraz daha bu lepistesleri de böyle yakından göstereyim. Yani bu şekilde arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim, ondan sonra videoyu kapatayım. Bunlara da şimdi buraya da ufak pipo var. Çok ufak bu. Bunun gibi pipolar alacağım. Buradaki betaların içine tek tek böyle pipoları koyacağım. Ufak pipo. O şekilde daha iyi olsun. Yani bir döngü oluşturmaya çalışacağız yine burada. Rahat etsinler hayvanlar. Yani havasız yaşıyorlar diye. Onları da böyle bırakmayacağım yani. Bunun altına da yine film ısıtıcı koydum. Şöyle aradan göstereyim. Suları şu an burada 25 derece, 25,5 diyelim. Ondan sonra şu an kapanması lazım. Açılması lazım. Ondan sonra devreye girip biraz daha ısıtacak falan filan. Yani o şekilde 25 derece sabitledik. Durumlar böyle. Neyse, kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Benim akvaryum odamda durumlar böyle. Videoyu lütfen yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.